Arkadaşlar, başarılı olmak için planlı, programlı, organize, sistematik şekilde çalışmamız lazım. Evet, inanıyoruz, kendimize güveniyoruz ama işi tesadüfe bırakmıyoruz. Önce çok güzel bir plan yapmamız lazım. En güzel plan hangi plandır derseniz uyduğunuz plan. Peki bu planı kim yapacak? Siz yapacaksınız. Hazır bir şablon, size verilen bir şablona göre ders çalışmak bence kendimizi kandırmak olur. O anlamda siz kendinizi çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla yattığınız saat, kalktığınız saat, yemeniz, içmeniz, hobileriniz, gün içinde size ait özel hayatınız, yaptığınız işler, evlisiniz, çocuğunuz var, okulunuz var, bir sürü şey var. Bunların hepsini bir kenara koyun. Gün içerisinde size sınav için lazım olan saati, boş alanları bir kenara koyun ve buna göre plan program yapmaya çalışın. Ve yaptığınız programı da planı da kısa, orta, uzun vadeli şekilde yaparsanız, kısa vadeli planım bir aylık olur, 2 aylık olur. Orta vadesi ve uzun vadeli planınız olursa, kısa vadeli planınız tutuyorsa o plana devam edin. Ama kısa vadeli plan bir ay sonraki planınızı, bir hafta sonraki planınızı yapamamışsanız, uyamamışsanız o planı hemen revize edin. Yani en sonunu bekleyip hatayı görmeyin. Bir an önce o kısa vadeli hedefinize ulaşıp ulaşmadığınıza göre planınızı ne yapın? Revize edin. Arkadaşlar, planımıza muhakkak uyalım diyoruz ya. En iyi plan uyduğumuz plandır diyoruz. Planınızı yaptınız. Başlangıçta güzel şeyler yazarız. Yüksek hedefler belirleriz. Çok aşırı üst düzey hedefler belirlemek yerine yapabileceğimiz, uygulayabileceğimiz hedefleri belirleyelim. Hedeflerinizi belirlediniz. Planınızı yaptınız. Bir hafta o planı uygulayın. Nerede uyuyorsunuz, nerede uyumuyorsunuz? Eksiği varsa onu revize edin. İkinci hafta artık şaşmayacağınız ana bir şablonunuz, ana bir planınız olmuş olur. Bu planda sizi hedefe götürmede önemli, kritik bir noktadır.